Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçtiğimiz günlerde The Balm'ın yeni çıkan paletinin incelemesini yapmıştım. Ve söz verdiğim üzere şimdi de Meet Matte Nude Palet'in incelemesini yapıyorum ki e, önümüzde yirmi üç Nisan ve Anneler Günü var. Muhtemelen indirime girer. O yüzden de akıllarda soru işareti kalmaması açısından ben de ikisinin, hatta diğer şu Nude Palet'in de incelemesini önümüzdeki günlerde yapmayı planlıyorum. Bu da aynı diğer palet gibi şöyle mıknatıslı bir mekanizması var. Kartondan şöyle bir büyükçe aynası ve dokuz tane farı var. Farların hepsi mat yapıda. Bunun da fiyatı diğerininki gibi yüz lira civarında. Ama ben iki sene önce zannediyorum otuz lira gibi bir fiyata almıştım. O zaman gratis bindirim yapmadan indirim yapmıştı ve çok uygun fiyatlara almıştım ben paletlerimi. Öyle ki aldıkları bile on beşer liraya almıştım. Şimdi maalesef fiyatlar doların da yükselmesiyle aldı başını gidiyor. O yüzden de tabii ki en mantıklısı indirimde yarı fiyatına ya da yarı fiyatına yakın bir fiyata almak. Ben e, bu palet hakkında şunu söyleyebilirim. Biraz daha zor makyajlar çıkıyor bu paletle. Özellikle şu iki renk olmasaymış da daha böyle ten rengi bir far olsaymış. Ee, onun yerine de mesela diyorum şu ten rengi olsaymış, bunu, bu da başka bir renk olsaymış mesela. Ama böyle uygun görmüşler. Bu çok bembeyaz yapıyor. Bu çok sarı. Ben ikisini karıştırıp kullanıyorum. Böylelikle biraz daha ten rengine yakın bir renk elde ediyorum. Özellikle e, şöyle göstereyim. Şu renkler için aldım diyebilirim. Aslında şu renkler de güzel ama çok böyle her zaman kullanılacak bir palet değil. Yaza uygun bir palet hiç değil. E, o yüzden yani biraz daha sınırlı makyajlar çıkardığı için ben açıkçası bazen keşke bunu almasaymışım diyorum. Ama yine de kullanıyorum. Farlar mat diye geçiyor ancak ışıkta baktığımda içinde minik minik böyle yansımalar olduğunu görüyorum. Yani çok belli olmayacaktır eminim ancak her ne kadar tam mat dese de bence mata yakın diyelim. Çünkü gerçekten ışıkta bakıldığında içinde çok minik böyle artık ışıltı mı diyeyim, ışığı yansıtan Bir şeyler var. Yani çözemedim. O yüzden tam mat diyemeyeceğim açıkçası ben. Bu paletteki farlar da maalesef diğer paletteki farlar gibi tozutuyor ve dikkatli kullanılmazsa göz altlarına dökülme yapabiliyor. Ancak e, renklerin pigmentasyonu gerçekten çok güzel. Ben bazsız kullandım. Ama bazlı ve ıslak kullanımda da şahaneler. Yani herhangi bir rengi ıslak kullanımda eyeliner olarak bile kullanabilirsiniz. Bu paletteki farları da diğer paletlerinde olduğu gibi çok rahatlıkla göz kapağına uygulayabilirsiniz. Karıştırılmaya çok müsaitler. Yani çok koyu renkleri eğer hani fırçaya aldıktan sonra şöyle silkelemezseniz koyduğunuz yerde biraz kalıyor ve dağıtması biraz daha güçleşiyor ama bu genelde koyu renk farlar için geçerli bir durum bence. O yüzden biraz daha kontrollü davranırsanız koyu renklerde özellikle karıştırma problemini de ortadan kaldırmış olursunuz. Ben dediğim gibi bazen keşke bunu almasaymışım diyorum. Özellikle e, Trimony paleti aldıktan sonra bunun papucu dama atıldı diyebilirim. Bir de tabii hani renklerle problemim yok. Renkleri yaz kış hiç fark etmez. Her türlü kullanıyorum diyorum ama yine de ne bileyim sanki bu yaz bunları pek kullanmayacakmışım gibi geliyor. Ama tabii benim sağım solum belli olmaz yine de. Ancak dediğim gibi daha böyle canlı renkleri kullanırım. Bunu da artık kışa saklarım diye düşünüyorum. Eğer siz de bir palet alayım, yaz kış kullanayım, beni yormasın, zorlamasın, o kadar para veriyorum, içinde de kullanacağım bir sürü far olsun diyorsanız tercihinizi bundan yana yapmayın derim. Benim Meet Matte Nude palet ile ilgili düşüncelerim böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur ve biraz daha karar vermenize yardımcı olmuşumdur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi makyaj uygulamasına geçebiliriz. İyi seyirler, hoşça kalın.